Gençliğin kafası karışıyor. Bakın, gençliğin kafasını çok güzel bir şekilde karıştırıyorlar.
Cennette de böyle olacağız işte. O cennet şarabından verdikleri zaman tak tak tak. Elhamdülillah. 1000 yıl, 2000 yıl, 3000 yıl kafamız güzel gezeceğiz. Oh, oh. O arkadaşa da dedim sabret, senle birlikte dedim saracağız dedim. Tak. O tıkanma yok, darlanma yok, öhü öhü yok. Oo, güzel mi abi? Lan Allah'ım ne olur ya Rabbi. Al beni cennetine. Ayık gezersen var ya. <laughs> Sabah.
Şimdi gençlik neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilmiyor. Sosyal medyada bakıyorsunuz, bir tane çıktı din hakkında konuşuyor. İslam hakkında herkes konuşuyor. Bilen bilmeyen herkes din hakkında konuşuyor. Oysa Allah Celle Celaluhu Kuranı Kerim'de İsra suresinde وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلٌّ اُولَٰئِكَ كَانَ مَسْئُولًا. Hakkında bilgin olmayan bir şey hakkında konuşma diyor Hazreti Allah. Allah bize bir yol çiziyor. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. Hakkında bilgin olmadığı bir konu hakkında konuşma. İnne sem'a vel basara. Muhakkak ki göz, kulak ve fuade, gönül, kalp kullun ulaike kâne mes'ula. Konuştuğum bu sözden mesuldur diyor Hazreti Allah. Ama şimdi bakıyorum. Din hakkında bilen bilmeyen herkes konuşuyor. Şimdi ben burada oturup size doktorların alanıyla ilgili bir şey konuşsam haddimi aşmış olurum. Bir avukat bilgisi hakkında konuşsam haddimi aşmış olurum. Ama din hakkında herkes konuşuyor. Onun için gençliğin kafası karışık ve gençlik bizlere bu soruları soruyor.